Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine'da nasıl karakterlerimizi değiştirebiliriz bunu öğreneceğiz. Öncelikle karakterleri değiştirmekten kastım şey, Unreal Engine'ın bize vermiş olduğu, sunmuş olduğu Manny ya da Quinn karakterleri var biliyorsunuz. Ben gidip bu karakterleri kendi hazır asset sitesinden indirmiş olduğum veya kendi tasarlamış olduğum bir karakterle değiştireceğim. Bunu yapmak için öncelikle bizim bir karaktere ihtiyacımız var. Bunu şuradan ekle dersiniz ve buradan aktar dersiniz. Yani kendi karakterinizi indirince buna tıklayıp indirebilirsiniz. Buranın içine aktarabilirsiniz. Karakteri seçeceksiniz. Zaten devamı basit. Ben zaten eklemiştim. Burada bir karakterim var. Benim bu videoda yapacağım şeyler beş nokta dört sürümüne göredir. O yüzden beş nokta üç sürümünü kullanıyorsanız Unreal'ın, benim yapı-, videoda yapacağım şeyler size uygun değildir. Sürümünüze uygun değildir. Şimdi hemen başlıyorum. Benim burada yeni bir karakterim var. Evet. Ama bir Knight karakterim var. Şimdi ben gideceğim. Bunu third person'ın içine aktaracağım. E ama karakterim hala T-pose'da. Ben bunun bu T-pose sorununu beş nokta dörtte gelen bir özellik sayesinde çok basit bir şekilde çözebileceğim. Yapacağım şey şu. Unreal Engine'deki bu karakterin animasyonlarını alacağım. Manny'nin animasyonunu alacağım. Kopyalayacağım, bu karaktere uygun bir şekilde kopyalayıp yapıştıracağım. Şimdi hemen yapalım. Öncelikle karakter kısmına geldik. Mannequin dedim buradan. Animation dedim. Manny dedim. Burada ben animasyonları bu animasyonlar adındaki dosyama aktaracağım. Buradan Manny'ye geldim ben. Siz kadın bir karakter yapacaksanız bunu Queen'e yapabilirsiniz. Queen'in animasyonunu alıp yapabilirsiniz. Şimdi Zaten ikisi de aynı şekilde yapılıyor. Animasyonu yeniden hedefle diyeceğim. Burada bir Manny karakteri var. Unreal ay Quinn karakteri var burada. Manny'nin animasyonlarını Quinn'in üzerinde göstermişler. Öyle bir şey yapmışlar. Bu benim kaynak karakterim. Animasyonları bundan alacağım. Knight'a da vereceğim. Hedefim bu. Bunun için istersem şu an burada Quinn'i de koyabilirim ama ben Manny'yi koyacağım. Burada Quinn'i istiyorsanız Quinn'i, Manny istiyorsanız Manny'nin A B P Manny, Quinn istiyorsanız A B P Quinn'i seç. Ben A B P Manny'yi seçtim. Dışa aktar dedim. Buradan third person'ın içinde direkt kendi animasyonlar dosyama geldim ve aktar dedim. Burasıyla hiç uğraşmayacağız. Direkt aktar diyorum. Ve animasyonlarım geldiler. Şaşırırım. E, olmadı. Niye olmadı? Çünkü benim videoda dediğim gibi ben direkt bunları, benim animasyonları bunda çalıştırmayacağım. Ben kopyalayacağım bu karakter için, sonra koyacağım. Yani şu an benim bunun adını değiştirmem lazım. A B P A B P Chap Character yazdım. Third person'a geliyorum. Bunu hemen bu animasyonu buna yapıştırdım. Ve şu an Manny'nin animasyonları güzel bir şekilde oynuyor. Gördüğünüz gibi. Land animasyonunda bir sorun olmuş. Bu sorunu çözmenin bir yolu yok. Unreal hakkında farklı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.